Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf kimya birinci ünitemizin üçüncü bölümüne geldik. Burada element kavramını öncelikle anlatacağız. Element demek aynı proton sayısına sahip tek tür atomlara element diyoruz. Elementler e, saf maddelerdir. Yani bir elementten bahsediyorsak, mesela demir elementi diyorsak tek tür atomdan oluşur. Demir atomlarından oluşur. Demir atomlarının bir araya gelmesiyle oluşmuştur demir elementimiz. Ya da bakır ya da e, çinko ya da hidrojen. Homojendirler. Evet, homojendirler tek tür atomdan oluştuğu için ve belli ayırt edici özellikleri vardır. Bunlar erime noktası, yani erime noktaları sabittir. Değişmez. Aynı koşullarda değişmez. Kaynama noktaları, yoğunlukları aynı koşullarda değişmez. Bunlara da ayırt edici özellik diyoruz. Ve elementler sembollerle gösterilirler. Mesela hidrojen, mesela karbon ya da oksijen. Bunların sembolleri vardır. Periyodik tabloda da yüz on sekiz tane elementin varlığını biliyoruz. Ama bunların doksan iki tanesi doğal element, yani doğaldır. Diğerleri yapaydır. Yani yapay demek laboratuvarda üretilmişlerdir. Doğadaki elementlerin çok azı, mesela helyum, argon gibi bazı elementler atomik, yani monoatomiktir diye karşımıza çıkabilir. Mono demek bir demek. Atomik tek, tek başına dururlar, tek başına bulunurlar. Ama bazıları ikili halde bulunurlar. Bunlara diatomik denir. İki atomlu demek. Di, iki demek çünkü. Diatomiklere örnek olarak, iki atomlara örnek olarak oksijen, kloru verebiliriz. Flor, klor, brom, iyot bunlar da iki atomludur. Çünkü doğada bu şekilde bulunurlar. Ya da iyot ikili olarak bulunurlar. Bunlara iki atomlu yani diatomik denir. Bazıları ise ikiden fazla atom bir arada bulunurlar olarak bulunurlar. Mesela ozon tabakasından bahsedecek olursak O üç şeklinde ya da kükürt bazen S sekiz şeklinde bulunur. Bunlara da çok atomlu anlamında diatomik diyoruz. Diatomiği poli olarak Yunanca'da, Latinceden gelen haliyle poliatomik olarak da karşımıza çıkar. Poli demek çok atomlu demek.
Birçok element de bileşikler halinde bulunur. Bileşiklerin kimyasal yöntemlerle ayrıştırılmasıyla elde edilir. Mesela sodyum klorür, kalsiyum karbonat, azot dioksit gibi içerisinden element kimyasal yöntemlerle çekilir. Şimdi element sembollerinden bahsedecek olursak, elementler sembollerle gösterilir. Dünyanın her yerinde aynı sembolle gösterilir ki bir karışıklık olmasın diye. Mesela bunların birçoğunu zaten e, ortaokuldan biliyoruz dokuzuncu sınıfa gelmeden önce yirmi tanesini öğrenmiştik. Hidrojeni, işte helyumu, yani argonu, kloru. Sembolleri sabittir. Aynıdır yani her yerde. Yeni olarak e, öğrenmemiz gereken diğer sembollerde mesela krom, kobalt, çinko, kalay, bunların sembollerini de artık bileceğiz. Bunlar bu elementlerin sembolleri ve her yerde aynı sembolle gösterilir. İyot, baryum. Baryum mesela Ba şeklinde, civa H G şeklinde ve semboller e, yazılırken e, bunu bulan kişinin kendi ülkesine ait bir şey ya da kendi adının baş harfi kullanılmış ama sembollerde nasıl kullanılıyor mutlaka? İlk harf büyük, mesela flordaki gibi, demirdeki gibi iki tane birden baş harfi aynı olan varsa ikinci harfini de küçük olarak kullanmışlar. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz. Yani ikisi birden büyük değil. Birinci harfi büyük, ikinci harfi varsa eğer küçük harf kullanılır mutlaka elementlerin sembolleri yazılırken. Bileşik dediğimizde elementler belli oranlarda bir araya gelerek bileşikleri oluşturur. Bileşikler de aynı şekilde saf maddelerdir. Yani su bir saf maddedir. Neden? Çünkü belli oranda iki hidrojenle bir oksijenden oluşmuştur. Üç hidrojen değildir ya da iki hidrojen beş oksijen de değildir. Biz buna su deriz, yani suyun yapısı bu şekildedir. Sodyum klorür de tuzdur, yemek tuzudur ve içerisinde bire bir oranında bir sodyumla bir klordan oluşmuştur. Ve bunun yapısı e, oranları değişmez. Yani iki sodyum bir klor değildir ya da üç klor bir sodyum değildir. Yani ne demek? Bileşikleri oluşturan elementlerin oranları sabittir ve e, bunlar da saf maddedir. Tuz saf maddedir. Aynı şekilde bunların da ayırt edici özellikleri vardır belirli. Mesela kaynama noktası, erime noktası, yoğunlukları. Yani aynı koşullarda suyun e, sizin evdeki kaynama noktası nasıl ki yüz derece ise e, karşı evde de aynı şekildedir. yüz derecedir. Ya da donma noktası sıfır derecede donuyor. Aynı yerde aynı imkan, yani basınç e, falan değişmediği sürece aynı koşullarda donma noktası yine sıfır derecedir.
Fiziksel yöntemlerle burada söylemediğimiz bir şey yok. E, homojendirler dedik. Evet, su homojendir. Yani hidrojenleri gözümüze göremeyiz ya da tuzun içinde sodyumla kloru birbirinden gözümüze ayırt edemeyiz. O zaman homojen oluyor zaten. Bileşiği oluşturan elementler arasında belli bir oran vardır dedik. Mesela suyun içindeki hidrojenin oksijen oranı ikiye birdir. Tuzun içinde bire birdir. Ee, ve en önemli özelliklerinden biri de bileşikler kendini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermez. Mesela hidrojenin özellikleri farklıdır, oksijenin özellikleri farklıdır. Biri yanıcı özellik gösterir, diğeri yakıcı özellik gösterir. Ama bunlar bir araya belli oranda bir araya gelip de suyu oluşturduğunda e, tamamen yeni özellikler kazanır. Hatta söndürücü bir etkisi vardır suyun. Yani yanıcı ya da yakıcı değildir. O yüzden ne diyoruz? Bileşikler kendini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermez diyebiliyoruz, diyoruz. Bileşiklerin de halk arasında bazı bileşiklerin halk arasında kullanılan ya da endüstride kullanılan isimleri vardır. Normalde dihidrojen oksit demiyoruz. Onun yerine ne diyoruz? Su diyoruz ya da hidroklorik asit demiyoruz da tuz ruhu diyoruz. Halk arasındaki ismi, toplumda çok kullanılan ismi tuz ruhudur. Ya da sülfürik asit dediğimiz asidimizin adı halk arasında zaç yağıdır. Ya da nitrik asit olarak bilinmemiz gereken kimyasal adı bu şekilde olan kezzap, halk arasındaki yaygın adı. Bu yaygın adı dediğimiz yaygın olarak kullanılan isimleri neymiş? Yaygın adı olarak biliyoruz. Bunları bilmemiz gerekiyor. Ki bunlar üniversite sınavında mutlaka karşımıza çıkıyor T Y T'de. Aynı şekilde tuzun yaygın adı yemek tuzu ya da sodyum hidroksitin, potasyum hidroksitin yaygın adı sudkostik, potas kostik olarak geçiyor. Ve ünitenin sonunda, bölümün sonunda da sorularımız var. Bu sorularımızı şöyle bir gözden geçirecek olursak, mesela burada ne diyor bize? Genel bir tekrar amacıyla elementlerin isimlerini, sembollerini, tabii ki burada bildiğimiz elementlerin ismini yazacağız. Mesela çinko, Z N, işte hidrojen H, baryum Ba, bildiğimiz elementlerden beş tanesini yazacağız. İkinci soruda isimlerini yani yaygın adlarını soruyor. Yaygın adları hidroklorik asit değil, yaygın adı ne? Tuz ruhu ya da bunun yaygın adı ne? Zaç yağı ya da e, bunun yaygın adı nedir? Sirke asidi, işte kireç taşı ya da sudkostik. Bunun yaygın adı sönmemiş kireç.
Burada baktığımızda bunların doğru ya da yanlış olduklarını söylememiz istenmiş. Aynı proton sayısına sahip atomlar topluluğuna evet element denir. Bazı elementler doğada diatomik olarak bulunur. Evet doğru. Bileşikte tek tür atom, e, bileşikler tek tür atomdan mı oluşuyordu? Hayır, birden fazla atomdan oluşuyordu. Farklı cins atomlar belli oranlarda bir araya gelerek ne yapıyordu? Bileşikleri oluşturuyordu. O yüzden bu yanlış olacak. Diğerleri doğruydu. Bileşikler kendini oluşturan bileşenlerin özelliklerini gösteriyor muydu? Hayır. Neden? Çünkü bileşenler dedik ki mesela suyun içinde iki hidrojen bir oksijen var. Hidrojenin özellikleri farklı, oksijenin özellikleri farklı ama bileşik oluşturduklarında tamamen farklı özellik gösteriyor. Öyleyse bileşikler kendini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermezler. Şuraya geçtiğimizde burada su hangisi oluyor? Burası oluyor C'deki. Kezzap, kezzaba baktığımızda bakalım kezzabımız nitrik asit oluyor. Peki yemek sodasına baktığımızda yemek sodası sodyum bikarbonat oluyor. Peki amonyak burada nerede? Amonyağımız N H üç dediğimiz amonyak. Potas kostikte potas kostiğimiz burası. Yani şu şekilde yapacağız. Ama bunların yanına mesela suyun yanına C yazacağız. Kezzabın yanına Ç yazacağız. Yemek sodasının yanına D yazacağız. Amonyağın yanına hangisi? B yazacağız. Çünkü burada B. Potas kostiğin yanına potas kostik A'da olduğu için A yazacağız. Şeklinde genel bir tekrar yapmış olacağız. Beşinci soruda hangisi yanlıştır diyor. Hangisi yanlış? Amonyak evet doğru. C H üç C O H dediğimiz sirke asit, asetik asit. Kalsiyum karbonat dediğimiz kireç taşı evet. Sodyum hidroksit dediğimiz sudkostik. Ama kezzap yanlış. Sülfürik asit zaç yağı olması gerekiyordu. Bunun zaç yağı cevabı. Aşağıdakilerin hangisi magnezyum elementinin sembolüdür? Magnezyum elementinin sembolü bu şekildeydi. yedide diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Sodyum elementinin sembolü ise e, Na, evet. Kalay elementinin sembolü neydi? Kalay S N.
Hangisi yanlıştır diyor. Doğruları istemiş bizden. bir ile iki doğru. üçe baktığımızda kromun sembolü C R olacaktı. Yanlış. Yani bir ile iki doğru. Şimdi kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği dediğimizde aklımıza neler geliyor? Hemen şöyle bakalım. Kimya laboratuvarında uyulması gereken e, iş sağlığı ve güvenliği kuralları var tabii ki. Bunların hepsini okuyarak, kitap okur gibi okuyarak bilgi edinmemiz gerekiyor. Saçların toplu halde olması, tırnakların kesilmiş olması, kimyasalların deriyle temasını engellemek için yüzük, bilezik, kolye takılmaması. Çünkü kolye değerse ne olur? Kimyasala sonra cildimize değer ve zarar verir. Laboratuvarda yiyecek içecek kullanılmaz. Eldiven, koruyucu gözlük, önlük kullanılmalı. Kullanılan kimyasal maddeler koklanmamalı, tadına bakılmamalıdır. Kesinlikle çıplak elle dokunulmamalıdır. Kirli cam eşyalar, kırık olanlar kullanılmamalıdır. Pipetle ağzımıza çekilmemelidir. Ee, onun dışında herhangi bir asit su içerisine dökülüp seyreltilmeli. Ee, asla asitin üzerine su dökülmemelidir. O zaman ufak çapta da olsa patlama, sıçrama olacaktır. Ayrıca kullanılan eşyalar, malzemeler, kimyasallar direkt lavaboya ya da dışarı dökülmemelidir. Ee, bir kutu içerisinde, kap içerisinde üzerine de hangi madde olduğu etiket yazılarak atık kutusuna atılmalıdır. Yapılan deneyin başından ayrılmaması gerekir. Kullanılan deney malzemeleri yıkanılmalı. Laboratuvardan çıkarken elleri yıkanmalı. Laboratuvarda mutlaka başımızda bir öğretmen görevli bulunmalı. Bunun dışında e, tabii ki birçok kural var dikkat etmemiz gereken. E, çok dikkatli olunmalı çünkü yanıcı, patlayıcı maddeler olduğu için kimyasallar herhangi telefonla uğraşılmamalı, yanımızda telefon olmamalı, gıda ağzımıza gıda alınmamalı gibi dikkat etmemiz gereken hassas noktalar var. Güvenlik işaretlerinde bilmemiz gerekenleri daha önce de söylemiştik. Mesela yanıcı maddeler dediğimiz piktogramı, işaretlerin hepsini iyi bilmemiz gerekiyor. Yakıcı maddeler, oksijen olduğunda mutlaka ortasında bu yakıcı madde demektir. Korozif, korozif, korozif yani aşındırıcı madde anlamında işte elini tahriş etmiş, masayı delmiş. Bunlar bu, bu durumda uyulması gereken kurallara uymamız gerekiyor. Yani önemli tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Bunları mutlaka okumamız gerekiyor. Tek tek bilmeliyiz. Tahriş edici madde ünlem işaretiyle gösterilir. Kırmızı piktogram içerisinde. Patlayıcı maddede bu maddelerde kıvılcım, ısınma, alev, vurma, çarpma gibi sürtünme etkisiyle patlayabileceğini düşünmemiz lazım. Isıdan uzak tutulması lazım. Zaten kafatası işareti zehirli, toksik, ölümcül anlamında zehirli, toksik maddeler anlamına gelir. Radyoaktif maddeler birçok hastanede mutlaka karşımıza çıkmıştır. Çevreye zararlı maddelerde ölü balık, kurumuş ağaç bize bunu belirtiyor.
Ayrıca iş sağlığı güvenliği deyince toksik, zararlı, aşındırıcı, tahriş edici, alerjik, kanserojen olabilir bu maddeler. Ayrıca D N A yapısını bozarak gelecekteki ileriki dönemlerde kalıcı hastalıklara neden olabilir. E, asbest hastalığı, e, hastalıkları, işte sürekli e, kot ağartıcılığı ya da yer altında çalışılan, e, kömür madenlerinde çalışan işçiler bu tür hastalıklara maruz kalabilir. O yüzden mutlaka güvenlik önlemleri alınmalıdır. Koruyucu e, maske, eldiven, kafanızı, kafasını koruyacak inşaatlardaki gibi e, mutlaka koruyucu ekipmanlar olunması lazım. İş kazası ve meslek hastalıklarına karşı e, bağlı ölüm nedenleri incelendiğinde mesleki kanserler, kalp damar hastalıkları tabii ki ilk sırada yer alıyor. Bunlar iş sağlığı ve güvenliğine dikkat ederek çalışma koşullarının buna göre düzenlendiğinde meslek hastalıkları ve iş kazaları önlenebilir. Bu yüzden iş sağlığı ve güvenliği uzmanı mutlaka iş yerlerinde bulundurulması yasal zorunluluk halindedir. Kimyasal maddelerin insan sağlığına ve çevreye etkileri de vardır. Bazılarının zararlı, bazılarının da yararlı etkileri vardır. Tabii ki mesela yüzme havuzlarını temizlemek için klor kullanılır ama sağlıklı olmak için yeniden balık, doğal kaynak sularında bulunan karbondioksit, endüstride kullanılan ürünlerin, kullanılan ürünlerde bulunan ağır metaller insan sağlığına zararlıdır. Değişik şekillerde e, kimyasal maden maddeler bazen hemen bazen de yıllar içinde zehirli ve zararlı etkilerini gösterebilir. Hemen göstereceği etki alerjik olabilir, kansızlık, unutkanlık, mide ağrısı, gözde sulanma, kızarıklık, alerji olabileceği gibi gelecek yıllarda D N A yapısının bozulup da ileriki dönemlerde işte böbrek yetmezliği, astım, beyin dokularında tahribat, kanserojen hastalıklara da uzun vadeli de neden olabilir. Mesela sodyum bunlar için insan sağlığına yararlı maddelerdendir, kimyasallardandır. Bunları tek tek bilmemiz gerekiyor. Çevre içinde yararı, insan sağlığı içinde yararı vardır. Potasyum da aynı şekilde. Hatta kan tahlilleri yapıldığında vücudumuzda bu maddelerin miktarına bakılır. Magnezyum, kalsiyum, demir, sodyum, potasyum bunlardandır. Su en önemlilerinden biridir. Vücut sıcaklığının ve iyon dengesinin hepsinin düzenlenmesi için mutlaka su olması gerek. Ayrıca yeryüzünde de e, suyun önemi büyüktür. Susuz mümkün değil. Hiçbir canlı yaşamını devam ettiremez. Bir de zararlı olanlar var ki bunlar civa ki tamamen kalıcı hasarlar verir vücuda. Kurşun, karbondioksit, kükürt dioksit, Kükürt trioksit, şey, azot dioksit pardon, kükürt trioksit, karbon monoksit, bunlar çevre içinde zararlıdır. Klor, e, kirli hava ile klor bulaşmış yiyecek ve içeceklerle vücuda girer. Klor ayrıca su arıtımında dezenfektan, çamaşır suyu gibi pek çok endüstride bulunur. Hatta e, arıtma anlamında kullanılır ama tabii ki vücut için zararlıdır. Önemli olan şunu bilgiyi aktarmak istiyorum. Mesela azot, kükürt, karbon maddelerini, hani azot dioksit ya da kükürt trioksit ya da şurada bahsettiğimiz karbon, karbondioksit. Bunlar çevre kirliliğine ve asit yağmurlarına da neden olur. Nereden neden olur? Öncelikle normalde e, havanın içinde su var, nem var. Şunu azot, karbonu da yazalım. Şimdi havadaki nem, havadaki nem yani H iki O moleküllerindeki oksijen e, araba egzozlarından ve bolca kömür yakıldığında ısınmak için ya da fabrikalarda yakılan kömürün içinde bulunan azot, kükürt ya da karbondaki karbona tepkime vererek karbon dioksit oluşturur ya da kükürt trioksit oluşturur ya da azot dioksit oluşturur. Böyle havanın içinde, soluduğumuz havanın içinde bunların miktarı arttığında da hava kirliliğine neden olur. Sonra laboratuvarda kullanılan malzemelerin isimlerini şöyle bir gözden geçirecek olursak, cam balon dediğimiz deneylerde kullandığımız balon jöje bunların biraz daha küçüğü, üst kısmı biraz daha ince, altı balon gibi yuvarlak olan cam malzemedir. Pipet de üzerinde mililitreyle bölmeler bulunan şu pipetimiz az miktardaki sıvıları almak için kullanılır, parmağımızda ucu kapatılarak. Termometrede sıcaklık ölçmeye yarar. Üzerinde derecesi vardır yine. Beher glass en çok kullandığımız çözelti hazırlamada kullanılan madde, malzemedir. Alt kısmı musluklu büretimiz var. Üzeri çizgilerle derecelendirilmiş. Titrasyon yani milim milim titre titre damlatılmak için kullanılır. Dereceli silindirin diğer adı da mezürdür. Üzerinde mililitre cinsinden bölmeler vardır. Saf sıvı ve çözeltinin hacminin ölçülmesi, aktarılması için kullanılır. Deney tüplerimize e, değişik çaplarda ince uzun yüz santigrat derece sıcaklığına kadar dayanabilen cam malzemedir. Her amaç için laboratuvarda bunları kullanırız. Havan bildiğimiz havanın tabii ki porselenden ya da camdan ya da çelikten yapılmış olanıdır. Katı maddeleri toz haline getirmek için döverek bunun içinde e, vurarak kullanırız. Krozede fırına dayanıklı, sıcaklığa dayanıklı deneylerde kül haline getirme ve çözme işlemlerinde kullanılır. Spatül bir çeşit kaşık, tabii ki uzun bir kaşık ki her şeyin içine karıştırmak için kullanılabilir. Çay kaşığına benzer. Ayırma hunisi de e, Heterojen iki farklı sıvıyı ayırmakta özellikle kullanılır. Çeşmeyi aç, açtığımızda bu aşağı iner. Şu diğer üzerinde yoğunluğu, yoğunluğu farklı olan burada kalır. Diğerini ayırmak için kullanılır. Zeytinyağı, su, eter su gibi heterojen farklı maddeleri ayırmada kullanılır. Huni süzme işleminde geniş ağızlı kaptan dar ağızlı bir kaba aktarmada kullanılır. Mesela huni bunun üzerine konarak malzememiz içine katılabilir. Erlenmeyer sık kullanılan koni şeklindeki cam malzememizdir. Sac ayağı dediğimiz altına ispirto ocağını koyduğumuzda ispirto ocağını yakarız deneyimizi yaparken ve üzerine malzememizi koyduğumuzda buraya şöyle içinde de bagetle, bagette karıştırıcı çubuğumuz, bagette katarak deneyimizi yapabiliriz. Altında da ispirto ocağı yanar. Saat camı da yüzeyi düzgün, pürüzsüz iç bükey, yani gözlük camı gibi düşünelim. Az miktarda katı maddenin ısıtma ve kurutma işleminde, yani şuraya koyup bunda da ısıtma yapabiliriz. Bunda da şöyle bir genel tekrar sorularına bakacak olursak eğer, e, güvenlik uyarı işaretlerinin iş sağlığı ve güvenliği açısından önemini, bunların hepsini tek tek şöyle bir kafamızda canlandırıp yazabiliriz. Kimya, bunda kimyasallara örnek verecek olursak bir sürü kimyasalımız var. Su, sodyum, kalsiyum, potasyum, karbon monoksit, karbondioksit ya da zeytinyağı su gibi heterojen karışımları ayırmak için ne kullanırız dedik. İşte bunları diğer biraz önce anlattıklarımı tam olarak anladığımızda bunları yapabiliriz. Ayırma hunisiyle tabii ki bunu ayırırız. Burada doğru yanlışlara bakacak olursak insan e, sağlığı ve çevresi e, çevre güvenliği için mümkün olduğunca kimyasallar kullanılmalıdır. Buna evet, e, kimyasallar kullanılmalıdır. Evet, dikkat etmek şartıyla. Kimyasal maddeleri kullanırken üzerindeki uyarı işaretlerine dikkat etmeye gerek yoktur diyor. Tabii dikkat etmemiz gerekir. Kimya laboratuvarında deneye başlamadan önce yapılacak deneyle ilgili teorik bilgiler ve kullanılacak malzemeler hakkında bilgi sahibi olunmalıdır. Kesinlikle bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Sıcaklık ölçümlerinde barometre kullanılır demiş. Hayır, ne dedik? Termometre kullanılır. Diğer bir soruya bakacak olursak, güvenlik uyarı işaretlerinde çevreye zararlı, yani şurada var bunun adı. Demek ki birincisi kimmiş? C'ymiş. İkincisine bakacak olursak bu yakıcı madde, yani karşısındaki. Burası da öldüren, yani kafatası öldürme tehlikesi, ölüm tehlikesi olan anlamında aklımıza gelsin demiştik. A'daki şu gelecek, yani buraya da A diyebiliriz.
Aşağıdaki güvenlik uyarı işaretlerinin e, bulunduran maddelerle ilgili son sorumuzda yanlış kullanımdan dolayı patlamaya sebep olabileceğini gö- gösterir. Evet. Ateş, kıvılcım ve ısıdan uzak tutulması gerekir. Evet, çünkü patlayıcı diyor. Gerekli tedbirler alındığı sürece koruyucu giysi giyilmesine gerek yoktur diyor. Hayır, gerek olması gerek. Belki bir yanlışlık olabilir. Evet. Yani dikkat edilmesi gerek. Her türlü koruyucu giysi patlayıcı maddelerde. Hani bunda belki patlayıcı maddelerle çalışanlar koruyucu giymez, dışarıda inşaatlarla çalışan ondan bahsetmiş olabilir. Ee, sadece hepsinde doğruluk payı olabilir. Ama en önemlisi bir ile iki kesinlikle olması gerekiyor.